Kamu spotudur, bunu yayalım. Bir kelimeyi öğrenirken telaffuzunu doğru öğrenirseniz bu o kelimeyi doğru söylemenizden çok bir native'den duyduğunuzda anlamanız içindir. Kelime için genelde düzeltmeler işte dört heceli değildir, üç hecelidir, vegetable şeklindedir. Fakat daha çok hatayı baştaki seste yapıyorsunuz. Vegetable diyeni çok duyuyorum. Vegetable. Vegetable. Bu kelimenin telaffuzunu sorsam diyeceksiniz ki hocam oradaki D sessiz. Sadece D değil, E de sessiz. Wednesday. Peki bu kelimeyi sorsam içinde T H geçen fakat söylemek zorunda olmadığınız nadir kelimelerden clothes. Z ile bitiyor. Break ve fast kelimelerinden oluşan bu kelimeyi breakfast şeklinde duyabiliyoruz. Ama tek kelime olduğunda vurgu ilk hecede, E sesini tam duyuyorsunuz. Break, breakfast, breakfast. Schwa sesiyle. Fast. E. Schwa nasıldı? Neutral pozisyonu alıyorsunuz. Arabayı boşa alırsınız ya. Ağzınızdaki bütün kaslar boşta. Diş, dil, damak, dudak, çene, her şey boşta. Ağzınızı açık bırakıp ses veriyorsunuz. Schwa sesi o ses. Eh. Buna minute dendiğini duyuyorum. Şöyle düzeltebiliriz. Vurgulu hece baştaki hece. O yüzden kısa i sesini duyuyorsunuz. M. M. İkinci hecede schwa var çünkü vurgusuz hece. E. Minute. Minute. Bu arada sonda da glottal t stop var. Orada T sesini duymuyorsunuz. Amerikalılar yapıyor daha çok. Ve Amerikan İngilizcesinde bu kelime comfortable. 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 Ama ne yapacaksın, boş ver telaffuzu deyip yine de pür dikkat izlediysen geçmiş olsun. Ve alma verme dengesi, bir şey aldıysan şu dördünden birine tıklaman yeterli. Cheers.